Bir soru bir cevap serisinin ikinci videosuyla karşınızdayız. Dokuzuncu soruda demiş ki beş A sınıfın matematik öğretmeni Bilal Bey tahtaya iki soru yazmıştır. Tahtaya kalkan Yiğit birinci sorunun cevabını ve ikinci sorunun cevabını beş yüz bir bulmuştur diyor. Buna göre hangisi söylenemez demiş. Şimdi Emir birinci işlemi nasıl yapacağız?
Şimdi e, birinci işlemde parantez var. Yani parantez içindeki işlem her zaman önce yapılmalıdır. Bize ikinin karesini bulmamızı istiyor. ikinin karesi iki çarpı ikiden dörttür. Yani dört artı birden parantez içindeki işlem beş olur.
Tamam.
Ve bize diyor ki bu beşi beşin küpüyle çarp diyor. beşin küpünü bulmak için beşi beşe çarpıp yirmi beş bulup yirmi beşi de beşe çarpıp yüz yirmi beş bulmamız gerek.
Tamam.
yüz yirmi beşe de beşi çarpınca e, cevap bulacağız.
Önce beş kere beş yirmi beş, elde var iki. beş kere iki on. iki de elde on iki. Şimdi elde var bir. beş kere bir beş, bir de elde altı. Demek ki birinci işlem altı yüz yirmi beşmiş.
Evet.
Ama o beş yüz bir bulmuş.
Yani birinci soru yanlış.
Demek ki birinci soruyu yanlış çözmüştür ifadesi doğru. Birinci soruda işlem önceliğinde parantezi dikkate almamıştır da doğru. İkinci soruyu nasıl çözeceğiz?
İkinci soru için e, şunu bilmemiz gerek. Bir işlemde ilk önce çarpmalar, ondan sonra toplamalar veya çıkarmalar yapılır.
Evet, işlem önceliğinde çarpma ve bölme önde. Demek ki önce buradaki çarpmayı yapmamız lazım.
beşin küpünü zaten bulmuştuk. Kendisi yüz yirmi beş oluyor.
Tamam.
Ve ikinin karesi de dört oluyor.
dört. Çarparsak
beş yüz olur.
beş yüz,
Artı bir diyor. Yani bir ekleyerek beş yüz bir.
beş yüz bir. O zaman bu işlemi doğru yaptı.
Evet.
İki soruyu da doğru çözmüştür ifadesi zaten yanlış. İkinci soruyu doğru çözmüştür ifadesi doğru. Hangisi söylenemez? Demek ki D şıkkı söylenemez. Evet, işlem önceliği kısmını da hatırlayalım. Evet Emir, işlem önceliğinde e, nasıl bir sıralama vardı? dört taneydi. Birincisi
Birincisi parantez.
öncelikle parantez içleri. İkincisi üslü ifadeler.
Üslü ifadeler.
Üçüncüsü
Çarpma ve bölme.
çarpma bölme.
Sonuncusu da toplama ve çıkarma.
Aynen. Sonuncusu da toplama çıkartma. Demek ki bir soruda öncelikle parantezi, sonrasında üslü ifadeleri, sonrasında çarpma bölmeyi, en sonunda toplama çıkarma işlemine dikkate alıyoruz.
Evet.